Fırtınalı bir gecede balık avından dönen yaşlı bir balıkçı ve torunu deniz fenerinin yardımıyla limana yanaşırken torunu sorar. Deniz fenerinin ışığı sönerse balıkçılar yollarını nasıl bulur? Dedesi cebinden eski bir pusula çıkarır ve der ki, deniz feneri dışarıdaki bir ışıktır. Fırtınada sönebilir. Ama bu pusula hep aynı yönü gösterir. Bir balıkçının asıl felaketi fenerin sönmesi değil, pusulasının bozulmasıdır. Biz ebeveynler de çocuklarımızın yolunu aydınlatan birer deniz feneri olmak isteriz. Ancak ışığımız sadece yanlarındayken onlara ulaşır. Oysa onlara biz yokken de doğruyu gösterecek sarsılmaz bir vicdan pusulası gerekir. Bu pusulayı inşa etmenin önündeki en büyük engel farkında olmadan kurduğumuz bir sistem. Kumandayla yönetilen çocuklar. Dişini fırçalamazsan tablet yok veya odanı toplarsan dondurma var. Bu cümleler tanıdık mı? Bunlar neyin göstergesi? Biri ceza korkusu, diğeri ödül hırsı. Çocuk o an için diş fırçalamanın önemini öğrenmiyor. Tablet oynayabilmesi için dişini fırçalaması gerektiğini öğreniyor. Yani davranışın nedenini içselleştirmiyor, sadece sonucunu satın alıyor. Sorun şu. Aslında bu sistemde davranışın sahibi çocuk olmuyor. Davranışı kumandayı elinde tutan ebeveyn yönetiyor. Kumandanın sinyali kesildiği an, yani biz ortada yokken, ona bir ödül vaat etmiyor ya da yaptırımla tehdit etmiyorken çocuk o davranışı sergilemeyi bırakıyor. Peki ödülleri ve kuralları tamamen atacak mıyız? Hayır. Ödül ve kurallar tamamen yanlış değil. Sadece rolleri yanlış anlaşılıyor. Bunu bisiklet sürmeyi öğrenmek gibi düşünelim. Çocuğumuzun bisiklet sürmeyi öğrenmesi için yanlarına destek tekerleri takarız, değil mi? Ödül ve kurallar aynen o destek tekerler gibidir. Amaç çocuğun kendi dengesini, kendi vicdanını ve iç disiplinini bulana kadar büyük hasarlar almasını engellemek. Ama hiçbirimiz çocuğumuzun 20 yaşına geldiğinde hala destek tekerlerle bisiklete binmesini istemeyiz, değil mi? Amacımız çocuk dengeyi buldukça o tekerleri söküp çocuğun kendi dengesini, yani kendi vicdanını kullanmasını sağlamaktır. 4 yaşındaki bir çocuğun dünyasıyla 9 yaşındaki bir çocuğun dünyası apayrıdır. Bu nedenle her yaş grubundaki çocuğun vicdan gelişimini aynı yöntemlerle destekleyemeyiz. 4-6 yaş. Bu yaşta vicdanın ilk tohumu empatiyle atılır. Adalet, dürüstlük ya da ayıp gibi soyut kavramlar çocuk için henüz bir anlam ifade etmez. Burada bizim görevimiz şudur. Çocuğun yaptığı davranışın başkaları üzerinde nasıl bir etki yarattığını görmesini sağlamak. Mesela kaydırakta önündeki çocuğu itip sırasını alan bir çocuğa "Ayıp ama sıranı bekle" demek aslında onu yaptığı şeyin sonucunu düşünmeden sadece itaat etmeye zorlamaktır. Bunun yerine şunu sorduğumuzda, bak sen önüne geçtiğinde arkadaşının yüzü nasıl oldu?
Sence şu an ne hissediyor olabilir? İşte o an çocuğun dikkati kendi isteğinden çıkıyor ve karşısındakinin duygularına yöneliyor. Vicdan dediğimiz şey de tam olarak bu aynaya bakılan anlarda filizlenmeye başlıyor. Burada çok kritik bir nokta var. Peki ya çocuk umurumda değil, bana ne derse? Bu anlattıklarımız sihirli bir değnek değil. İlk seferde mucize beklemeyin. Çocuk umursamıyor gibi görülebilir. Ama o sorduğumuz soru toprağa atılmış bir tohum gibidir. Siz aynı dili kullanmaya devam ettikçe, aynı soruları sormayı sürdürdükçe her seferinde o tohumu sulamış olursunuz. 7-10 yaş. Okul çağıyla birlikte çocuğun dünyasına yeni bir kavram girer. Adalet. Artık sadece ne hissettiği değil, neyin doğru olduğu da ilgisini çekmeye başlar. Yani duyguların yanına mantık da eklenir. İşte bu yaşta yapmamız gereken şey, adalet terazisini çocuğun eline vermek ve doğruyu kendi içinde aramasını desteklemektir. Mesela bir oyunda hile yaptıysa hemen bu yanlış demek yerine şunu sorun. Kimse görmedi ama sence bu kazanma şekli adil miydi? Bunu bir başkası yapsaydı sana nasıl gelirdi? Dikkat edin. Cevabı biz vermiyoruz. Ders anlatmıyoruz. Nutuk çekmiyoruz. Sadece teraziyi uzatıyoruz. Ve çocuk ilk kez durup kendi kendine soruyor. Kazandım ama bu bana iyi hissettirdi mi? İşte o an doğruyla yanlışı başkasından duymadan kendi vicdanıyla ayırt etmeye başlıyor. Özetle vicdan cezayla değil, ödülle değil, sürekli yönlendirmeyle hiç değil, doğru sorularla, doğru yaşta, doğru dille gelişir.